¿Dónde estamos? Estamos en Paraty, en una cascada. Hay un puente al frente, pero el agua muy fría. Estoy listo para meterme. No, es una mentira. No estoy listo. Necesito el sol. Más. Respirar. Calentar mi cuerpo. Evet, şu anda bulunduğumuz yer Paraty'ye yaklaşık yedi kilometre uzaklıkta. Ormanın içinde bir nehir. Burada böyle bir doğal bir havuz var. Suyu gerçekten soğuk. Yani alışması biraz zaman alıyor açıkçası. Tabii burada yaşayanlar direkt atlayabiliyor. Ama ben yavaş yavaş girdim. Hani şu anda alıştım gibi ama gerçekten çok temiz. Hani harika. Ee, bu arka taraf da mesela şu taraf falan da çok harika yani. Yani Paraty cennet ya, un paraíso. Evet, havuzun derin olması bu şekilde. Doğal bir havuz. Harika. Yani yüzebiliyorsun da. Tabii bu taraflar biraz kayalık ama şu kısım bayağı derin. Yani şu anda ayaklarım yere basıyor mesela. Buraya geliyor. Ama şurası en derin kısmı. No, hay una. Es como bu kısım biraz daha derin. Hatta şu an ayağım yere değmiyor. Uh. Müthiş değil mi ya? Doğal bir havuz. La piscina natural. Ama şu anda gerçekten alıştım yani. Hani su soğuk olmasına rağmen şu an gayet iyi.
Oo. Wow. Burası da küçük Paraty'ye yaklaşık bir beş kilometre uzaklıkta küçük bir köy gibi bir yer. Dağların arasında. Burada marketler var. Şimdi Paraty'nin merkezine geldik. El Centro Histórico.
Senão a gente não vai comer.
Burası da şehrin merkezine en yakın plajı. Bu kısımda şehrin savunması için kullanılan eski işte topların falan yerleştirdiği yer. Kocaman bir kaplumbağa var. Deniz kaplumbağası. Burada da güzel bir calisthenics parkı var. Böyle ağırlıklar falan. Hemen sahilin yanında. Gayet hoş bir yer ya burası da. Evet, şimdi Paraty'de bir başka plaja geldik. Burası Playa Trinidad diye geçiyor. Birkaç tane farklı plajdan oluşuyor. Burası en büyük plajı. Bu taraf biraz dalgalı. Şu ilerisi var. Oralar biraz daha sakin. Bu da diğer sahil. Evet, şu anda bir bisiklette şehir turu.
Burası daha önceden yerlilerin ritüellerini yaptığı böyle mağara gibi çok büyük kayalardan oluşan bir alan. Böyle kocaman kayaların olduğu bir yer. Mağara gibi. Bu kadar büyük kaya nasıl oluşmuş ya burada? Zamanında işte bazı ölen yerleri de buraya gömüyorlarmış galiba. Hani mezarlar falan da varmış da pek güvenli değil aslında yani, böyle yılan falan yılan falan da çokmuş. O yüzden pek öyle içerilere giresim yok. <laughs> Özellikle şu kısım falan.
Acá se hablan todos. Nosotros somos muy. Nosotros que nos
Pozo Azul. Pozo Azul.
Pozo Azul.
Müthiş ya. Wow.
Entonces, este no tiene agua y este significa que es macho.
Hmm. Ma Macho, sí.
Cuando no tiene agua es macho. Cuando tiene agua, que vos apretás así, sale agua, hembra.
Hembra, sí.
La hembra naturaleza te da la vida.
<laughs> Ağaçların bazılarının içinde şeyler var. Yani su. Ama bunda yokmuş. Evet, şimdi suya girme vakti. Wow. <laughs> Qué bueno. Onlar alışkın tabii. Oo. Wow. Oh. Estamos en Pozo Azul. Es un lugar muy hermoso. Puedes ver. Es un como una piscina natural. El agua está un poco <laughs> fría, pero tres, dos, uno.
¡Fue!
¡Uh!
<laughs> Solo eso.
¡Vamos! ¡Adiós!
Ah, nada de lo turco, mirá.
¡Uh! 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 ¡Increíble! ¡Uh! ¡Uh! ¡Oh! ¡Wow! ¡Wow!
Va para allá, ¿no?
Muy transparente, sí. Increíble.
Se ve que bien, ¿no?
Sí. Uh. ¡Wow! Es la vida. Sí.
La vida, sí.
La vida sana. Uh. İnanılmaz ya. Tek kelimeyle. Harika bir yer yani.
Yani gerçekten kendini böyle yaşıyor hissediyorsun. Böyle bir soğuk bir suyun içinde. Hani gerçekten soğuk. Gözlükle de baktım. O kadar transparan, o kadar temiz ki su. Hani bu şeylerin olduğu kısım. Ee, harika ya, müthiş. Burası neresi? Paraty. Bre- Brezilya'da Paraty, Sao Paulo ile e, Rio arasında bir yer. Turistik bir yer. Ama biz şu an ormanın içindeyiz. Yaklaşık yarım saat falan yürüyüş yaptık. Buraya geldik. Hani çok sık bir orman var. Her yer yemyeşil. Ve su mükemmel yani. Gerçekten harika bir suyu var ya. Yani müthiş.